Selamlar arkadaşlar, ben Komisero Asparuh'a hoş geldiniz. Bugün Asparuh'ta sizlerle beraber GTA 5 oyunumuza başlıyoruz. Yeni serimize GTA 5 Türkçe altyazılı hikaye modumuza başlıyoruz. Arkadaşlar hadi başlayalım bakalım. Şöyle bir sıkıntımız var. Ben size her şeyden önce söyleyeyim de onu. Arkadaşlar bakın, şimdi şöyle bir şey var.
Why you got to make all that racket?
Kaydet baba. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var bizim. Dur söyleyeceğim bir saniye. Simon ne diyor?
Franklin!
Ermeni ibnesi.
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list. All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Ne demek lan? <laughs> Arkadaşlar normalde ilk görevi yapmışız. İlk görevi yaptık. Şöyle bir şey oldu. Şöyle bir sıkıntı yaşandı arkadaşlar ilk görevde. Droplanmış oyun. Çünkü arkada aynı zamanda benim webcam'le görüntümü Movie Maker'dan da kaydediyordum. Çok RAM yediği için, oyun çok RAM yediği için, Movie Maker da RAM yediği için ikisi birden oyun çok fena, OBS yakalayamamış anlayacağınız. Şey yakalayamadığı için de lan nasıl değiştiriyorduk şeyi? Neyse siktir edin. Bak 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 bak. Ben kendi şeyimi eklerim buralara. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız oldu. İkisi çok RAM yediği için oyun droplanmış, leş gibi droplanmış ama görmeniz lazım. Berbat ötesi bir droplanma var oyunda. O yüzden ben o rezalet şeyi yeni kanalımıza atamam. Şöyle de bir sıkıntımız var. Grafikler berbat olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın o konuda. İleride belki maddi bir kazancımız olduğunda bilgisayarın sistemini yükseltirim. Daha güzel bir şey yapabiliriz. Sen bu oyunu nasıl oynayabiliyorsun? Bok gibi kasıyordu sende, oynanmıyordu derseniz RAM aldım abi. Sırf kanalımız için RAM aldım. Sizin için, sizin eğlenceniz için maddi bir şey, ya yüklü miktarda bir para verdim. RAM aldım abi 200-300 liraya. 8 GB. Bilgisayarda da 4 GB vardı. 12 GB'a çıkmış oldu. Bakalım arkadaşlar ne yapacağız, ne edeceğiz? Hep beraber
Hey, what's up, Simeon?
Dear boy, so good to see you.
Seni görmek çok güzel, çok iyi.
So good. Hug me.
Sarıl bana.
<laughs>
Yeah, look, man. Look, we've been working together for about 3 months now, right?
Evet bak dostum. Dinle, biz birkaç aydır birlikte çalışıyoruz değil mi?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month.
Bu yüzden sana açıklamaktan onur duyacağım. Bu yüzden sen ayın elemanısın.
Huh? Anyway, congratulations.
Evet.
Wasn't easy picking a winner.
Aya git, siktir ol git. Burada çalışma. Ayın elemanısın sen.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sasha with the Twitch.
Leş gibi çalışıyorsun. Bir boka yaramıyorsun. Arabaları sağdan sola çarpıyorsun.
Look, man, it's been a real honor, homie.
Pezevenk.
But I gotta move forward in my life.
Neyse.
It seems like all I do is let people tell me what to do and I do it and nothing changes.
I tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be.
What?
Bu Simiyan denilen arkadaş arkadaşlar Ermeni asıllı araba kaçakçısı.
Today is repossessing the vehicle that fools had purchased at exorbitant interest rates. More.
Araba kaçırıyor.
Together.
Kaçırıp kaçırıp işte ya galerisi var işte, bir piç yani anlayacağınız.
I never had a black son. But if I did, I want him to be just like
Biz de bunun şeyinde çalışıyoruz galiba, bu suç
Knock, knock, nigga.
Ah.
yuvasında. Oo kardeşim Niga gelmiş.
Hello, Lamar.
Lamar Niga'sı gelmiş.
What's up, Lamar? Franklin here has been awarded Employee of the Month.
Bak orospu çocuğunu görüyor musun? Bak bak bak.
You fucking with me, right?
Man, we both being fucked with, dog.
Dostum ikimizde de taşak geçiyor.
Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man.
Kes şunu, ciddi mi bu? Harcayacağım onca emek sonra mı?
Man, fuck this employee of the month shit, homie.
Ya bir sus sikmişim, ayın
I'm sitting up here trying to get us.
What you mean, fuck this employee of the month shit, man?
elemanla burada oturmuş.
When there's some shit to be won, goddammit, I want it.
Baba olaylar fena ya.
I don't give a fuck what it is.
Fena.
You know what I'm talking about?
Bu kızı sen mi sikeceksin ben mi sikeceğim olayı dönüyor.
I take no prisoners. I go hard doing this shit. Big dog, big nut. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it.
Büyük koç, taşaklı, benden bahsediyor. Ağzını sıçtımın tablosunda kendi ismimi.
It needs to say,
Maybe next month, huh?
man, fuck next month, Simeon. What about today? I demand a retrial.
Today is nothing, just a bike. Hasn't made a payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez.
Evet, Vespucci piçlerine gidiyormuşuz.
Is he in the gang?
Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike.
Babacım, yani böyle de ibnelik olmaz ki, ben sevmiyorum bu piçi lütfen ya.
We got work to do, employee of the month.
Fuck you and come on.
You's about a yes mouse ass nigga.
Sas siktir lan orada. Bunlar da çocuk gibi ha.
What we waiting for? Magellan Ave, nigga.
<laughs> Ne bekliyorsun?
Vespucci Beach. And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Hadi gidelim kardeşim gel.
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
Benim haşat olmuş arabamla gidelim.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Hadi gel.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A. Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Arkadaşlar Asparuh'ta eğlenceli şeyler planlıyoruz.
Yeah, that was him. Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Co Minecraft bölümleri, GTA 5, Arma 3 çekerim.
Nigga, I don't give a shit.
Ya şöyle bir sıkıntımız var şimdi.
It's the reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
İnsanlar görsel arıyor.
We ain't Girl Scouts.
Görsel, o görseli aramaları benim bakımımdan çok sıkıntı.
In your case, I ain't so sure about that.
Çünkü benim bilgisayarım kötü.
Man, step up, nigga. Of course this dude real.
Muhabbetimi kötü diyen olmuş.
Who else gonna have to require surplus of labor and deficiency of brain cells?
Benim bir kardeşimiz var, Hüseyin diye bir kardeşimiz.
He just put a dub down on this bike.
Arkadaşlarına beni sormuş durduk yere.
20 G's?
Ne içtiyse artık.
With a 3G note? That motherfucker must be tricked out, dog.
Arkadaşları da ön yargıyla davranıp birisi çok soğuk demiş, birisi
Man, this whole setup designed to take drug money.
All right, man, look, go in quiet.
bok gibi demiş vesaire. Amına koyayım.
In and out, no fucking drama.
Ön yargıyla şey yapmayın, yaklaşmayın arkadaşlara, insanlara.
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucking back type motherfucker.
Ön yargıyla yaklaşırsanız eğer Eğer ön yargıyla
And you Love me for it, nigga.
That's right, homie.
yaklaşırsanız insanları daha iyi tanıyamazsınız.
Nothing but love.
That Simeon a funny dude, though, huh?
Kırarsınız kalplerini.
It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
Anlatabiliyor muyum? Bakın ben 2 yıldır insanların eğlenmesi için çaba sarf ediyorum
You talking about? You a psychotic motherfucker.
That's how fool.
ve bir kazanımım olmadı bu zamana kadar.
That's how shit work, ain't it? You put the job for a fool, develop a little uneasy relationship.
Asparuh'u da işte tam bu yüzden açtım. Ben normal Komisero kanalından kazanç sağlayabilirdim ama benim aşırı derecede bir arkadaşımız kanalıma
The bike should be in one of the lockups down here.
Should be is the story of your life, asshole.
ailesel olarak neyse artık nesi kimse ihtar attığı için 3 ay boyunca da bu ihtar kalkmayacağı için
Do as I do, nigga.
yeni kanal açmak zorunda bırakıldım abi.
Think this crazy motherfucker wants something.
Yeni kanal.
Hey, what's up, homie? You all right?
Ne haber kardeşim, iyi misin? Uzak uzak durun benden zopa ajanları.
Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass.
<laughs> Bunlar da piç ha.
Be cool, nigga.
Sakin ol. Oo. Karıya mı gidiyorsunuz dayı? Bak bak ne biçim bakıyorlar.
Little bitch.
Bak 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 bak.
Man, I don't like this shit one bit.
Benim de gitmedi. Benim de gitmedi. Olay mı çıkacak?
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Çarşı pazar mı karışacak?
Man, your pussy only thing that's smooth up in this shit.
Benim canım da boktan şu anda. Ne yapacağız?
What exactly did I do in the past to deserve your stupid ass?
Arabaları da güzelmiş heriflerin lan.
This a routine lick, dog.
Vay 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 vay.
Do them Vagos look routine? This a shady ass ass.
Evet, üçkağıtçı götler sokağı.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Açın bakayım. Aç bakayım.
Hey, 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 hold up. Got to be in one of these motherfuckers.
Bakın ben Yeşiller Partisi'ne üyeyim bak. İnsanların ölmesini istemiyorum. Yaşasın halkların taşaklığı, yaşasın Meksika ve zenciler.
Man, ain't this block a bitch? Ain't no motherfucking bike in here, man.
Hani
No shit, nigga.
Hola, amigos.
Hola, S.A.
Oh, we saw you trying to creep up in here, man.
Yeah, you saw this motherfucker?
Oh, shit.
Oh, shit!
Oh,
<laughs>
come on down, everybody.
Hey, nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat. Fuck, they must have heard some shit. Find your bitch ass some cover. Get out here, man. Shit about to get real.
Şimdi bak şöyle kullanıyorsun. Dediğim gibi askerliğimi Hakkari Dağ Komando Tugayı'nda yaptım fakat bedelli yaptığım için biraz ıska geçebilir. Q Q Yarrağı yedik.
Hit the fucking floor. Don't let them escape.
Müzik güzelmiş.
Get that out my...
Uğraş, uğraş veriyoruz abi. Uğraş.
Hit the floor, homie. No habla español, motherfucker.
Sizi çükünüzden vururum.
Shoot up that cannon.
Götünden vururum, basur ederim adam.
Damn, man. Just when I thought this shit was clearing up.
Flipping bricks is easier work, dog.
Up there, to the right.
Çıkar götünü. Götünü keseceğim senin.
Up there, shoot that nigga. Bust his ass.
Koş koş koş. Nigam benim, zencim benim, yavrum benim.
Damn. Get that car, homie. Some more of them niggas. Shoot the gas, homie. Man, you got beat with an ugly stick.
Evet, evet. Az siktir.
What's up?
Ne yapıyoruz dayı? Hayır, ne yapacağız?
I don't want to be here, but that don't mean you gonna kill me.
Piç almış şeyi orada kendi kendine.
You the new kind of hook, motherfucker. Over there. They coming out that door.
Oğlum bir canımız da olsun ya.
Get your fucking head down.
Senin o basurlu götü. Neyse.
You's an ugly motherfucker.
Bak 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 bak. Dayı geliyor.
Line that's like.
Türk zencisi geliyor. Ben Çorumluyum.
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get
Adamın götünden Kara Fatma çıktı lan.
Man, we only came here for a bite.
And that motherfucker is right there.
Amına koyduğum nasıl kaçırıyor bak.
Man,
Sen nasıl koşuyorsun öyle dayı? Çabuk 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 baba. Çabuk atla, çabuk gel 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 gel, şunu yakalayalım. Senin o koca zenci kıçına sokayım. Çabuk ol.
let's get him, homie. I want to get paid.
Beceriksiz herif ya.
Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers. Shit.
Ben gençliğimde taksicilik de yaptım, evet.
This punk get away, we going down, homie.
Evet.
He gonna pin us for all these bodies.
And whose fault is that, Mr.
Tamam yakalayacağım.
80s action movie body count motherfucker?
Bir sus. Geri zekalı.
Don't play the blame game. Just get on this shit. Pop that fool. We need him on his ass came for.
Bak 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 nasıl uçuyorum bak. Lamar, Lamar tükür oğlum. Tükür oğlum. Daha kayganlaştırsın tükür.
We want your bike, bitch.
Ha siktir. Daha kaygan öyle öyle babam.
You had it. Get back up there.
Babam öyle. Şu benim dikkatimi çekti.
Shoot it down.
Kel mi bu da mı kel? Oyundaki çoğu insan kel abi.
Time to get that shit up, you no credit motherfucker.
Neden kel? Oyundaki çoğu insan Johnny Sins buraya da el atmış galiba.
Shoot that motherfucker. Oh shit, he Take the bike and meet me at the car wash round the way.
Johnny Sins abimiz buraya da şey atmış.
Be cool, my nigga.
El atmış. Evet, gördüğünüz gibi kel. Ve bu olaydan sonra biz bunu öldürdük ya. Johnny Sins abimiz and içmiş. O zencileri bulup sikeceğim diye bak. Oğlumu siktiler çünkü. Ben de şey yapıp sikeceğim diye ya da babamı siktiler. Her neyse, eski daha eski olabilir. Johnny Sins and içiyor ve ondan sonra porno sektörüne atılıyor arkadaşlar. Porno sektörüne atıldıktan sonra bu zencileri aramak için atılıyor. Yani sırf bunun için. Babasını öldürüyorlar çünkü bu zenciler. Müzik güzel. Müzik güzel. Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Mengatela o la la o. Benim şarkıları bir atayım da bu şeye. GTA 5'e şeyden sonra. İnşallah kasmıyordur. Kasıyorsa sıçtık. Bu ne biçim bir dil ya? Bu İspanyolca mı konuşuyor bu? Bu İspanyolca bu Arapça oldu gerçi, bu olmaz. Meksika, lallahu. Hadi öyle sünnet oldu mu sen çocuğum? Ule hula, aleyhula hula. Olmadıysan gel edelim zenci zenci. Eyvallah. Daha da yüklü para vardır fule fule.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
Aga seninle bir süre takılmayı isterdim ama psikopatsın oğlum sen.
Psychopath. You done finally fucking lost
Sonunda kaybettin amına koyayım.
Patchy homie, you lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp your motherfucking ass.
Kardeş bu bendeki Apache kanı Tomahawk baltası fırladığında kış derilerinin yüzmediğini ölmüş bir adamın kazancı repo yapamayız.
Can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole.
Koca götlü oturan boğa.
Yeah, well, we ain't going to neither, nigga. I'm gonna keep this motherfucker to myself.
Kardeş hiçbir yere gitmiyorum. Bunu kendime alıyorum.
Tell Simeon we couldn't recover.
Simon'a almadık dersin.
You fucking tell him, you fucking moron.
Sen öyle ağzını sıçtı mı moron herifi? Sen söyle pardon. Orospu. Neyse. Küfür. Kardeşim kızıyoruz falan ama arabayı da tamir ettirmiş. Helal olsun Lama Reis'e. Nasıl geçeceğiz oradan? Eve gidelim. Lamar dayı Götü harıl harıl kanar. Lamar. Yo yo. Lamar'a bir şarkı yapacağım ben. Buradaki insanlar neden hep şişman? Zenci kültürü tabii ki. Fast food, rapçi. Evet. Babacım ben de zenciyim. Ben niye şişman değilim? Bu abi mesela beyaz bir zenci. Beyaz zenci, evet. Böyle de bir şey var şimdi Türkçe rapte. Beyaz zenci. Yo yo yo.
Hey, where are you?
Adamlar zenci olmak istiyor. Tabi özenilecek insanlar tabii ki zenciler. Mesela onlar...
Got a pelvic floor like a sumo wrestler.
O ne lan? Sumo güreşçisi gibi kıçı varmış.
Come on. Come on now.
Biraz içeceğim. Çok çalıştım bugün. Ah, ah. Çorumluyuz, kendimizden sorumluyuz. Yo! Biraz daha iç. Bakıyor elinde böyle. Ulan ne koymuşlar amına koyayım? İşediler mi buna? Bu ne biçim bir tadı amına koyayım? Amına sokayım. Dur bakayım, dur. Sidik mi? Bir daha bakıyorum. Oo, bu ne bu acaba? Sidik galiba. Aha, harbi sidik içtik. Bu sefer sidik içtik. Bu sefer sidik içtik. Hala! Hala! Gel halacım, teyzem misin neysin, gel benim odama gidelim amına koyayım bak. Halacım sevgilimden ayrıldım ben, gel bak senin o 3 4 serbest bırak.
3, release.
Gel ben sana serbest bırakacağım, odama gel ne olur bak, ensest falan zenciyiz. Fark etmez, Amerikan zencisi gel ya. Ya halacım hareketi yapıyorsun anladım da burada rahat olmaz, odama gidelim ya.
2, 3, 4. Release. 2, 3, 4.
Halacım gelmiyor musun? Ben de içtiydim ne güzel. Domaltıp neyse. Arkadaşlar bölümü burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Şöyle bir uyuyalım da öyle sonlandıralım. Hala geleceksen gel bak. Oo, postere bakıp da hayal edip de ha. Halam da taş gibi. Milf abi. Oyundaki halamız Milf şeyin Franklin'in halası. Arkadaşlar bölümü burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Asparuh'a abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. Oo.